Selamünaleyküm canlarım. Ben buralarda yeniyim. Yani ilk defa böyle bir anlatım yapacağım. Eğer heyecanlanırsam kusuruma bakmayın. Benim Instagram hesabım Semihaca_orguler. Oradan bana sürekli soruluyor. Patiklerinizin topuk kısmını nasıl yapıyorsunuz diye. Ben de hani orada kısaca bir video anlatıyorum ama hani pek anlaşılır gibi gelmiyor. İlk defa bu videoyu çekmek istedim. Sizler de destek olursanız çok sevinirim. Başlayalım o zaman inşallah. Tığ numaram 2,5. Patiği 2,5 numarayla yapıyorum. Etrafını da 2 numarayla yapıyorum. Şimdi başlayalım o zaman. Ortadan 8 tane ayırdık. Her kenarlardan birer, ikişer keserek bitiriyoruz patiğimizi. Şimdi başlayalım. Yani biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. 1, 2. 2 zincir çekiyorum. Buradan 1, 2. İkinciye batalım. Üzerine bir kere alıyorum. Bir trabzan böyle. 1, 2 kere çıkartıyoruz. 1, 2. Üzerine bir alıyorum. Böyle 1, 2. 1, 2. Yani size en güzel şekilde anlatmak isterdim ama vaktim olmadığı için şöyle biraz tamamlayıp geldim. Şimdi bu kenardan şöyle şurada bir tane boşluk var. Şu boşluğa atalım. Bu sırayı bir tane boşluk bırakıyoruz. 2 zincir çekip 1, 2, ikinciye atlıyoruz. Şöyle sonra dönüyoruz. Şöyle anlatayım. Burada da aynı şekilde 1, 2 üzerine alıp ikili trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar destek olursanız çok sevinirim. Çok patik tarifleri vermeye çalışacağım inşallah. Kirazlı patik var. Tavşan patik var. İnşallah. Burada da bir boşluk var. Buraya bir sırada bir boşluk bırakıp buraya batıyoruz. İkinci sırada iki zincir çekip 1, 2 ikinciye atlıyoruz. Üzerine alıp tekrardan doldurup sonuna gelelim. Hızlı şekilde yapayım ben.
Tekrardan göstereyim. Bir boşluk kaldı, şuraya attık. Böyle çıkartalım. Bir, iki zincir çekip 1, 2. İkinci atlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şunu da saklayalım aradan. Şöyle. İlk defa anlatımlı bir video çekiyorum. Gerçekten biraz zormuş. Heyecanlıyım biraz. O yüzden çok özür dilerim sizlerden. Tekrardan sonuna geldik. Burada bir tane boşluğa atıyoruz. İkinci de 1, 2 zincir çekip 1, 2, 2'ye atlıyoruz. Şöyle şu şekilde topuk kısmımızı bitirelim. Evet hanımlar, şimdi ben topuk kısmını bitirdim bu şekilde. Şimdi etrafı için 2 numara tığa geçtim. Ben patiği 2,5'la yapıyorum. Etrafını 2 numarayla yapıyorum. Şimdi etrafını sık iğne doldurup patiğimizi bitirelim. İkişerli ikişerli dolduruyorum. Bu kedi patik olacak inşallah. Eğer hepsini anlatmamı isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Benim ikiz çocuklarım var. Onlardan fırsat buldukça anlatmaya çalışacağım inşallah. Böyle kısa video çekmek istedim. Kanalım yeni olduğu için abone olursanız çok sevinirim. Sizlere daha güzel patikler, lifler her şekilde anlatmaya çalışırım inşallah. Bu şekilde etrafını bitirelim. Şöyle patiğimiz şöyle. Şöyle. Gözleri falan yapılacak, burnu yapılacak işte. Çok güzel bir patik bu. Instagram hesabımda da çok seviliyor, çok isteniyor. Yani hanımlar, Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.